Giresun Pilot Garaj Oto Ekspertiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Volkswagen Golf markalı aracımıza tuş takımı ekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız midline. Şuralarda radyo ve araç bilgi kontrol ekranları mevcut değil. Şu şekilde aracımıza montajımızı yapacağız. Öncelikli olarak airbag söküyoruz arkadaşlar. Bu kısımla başlayacağız. Aracımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi artık fonksiyonel direksiyonumuz mevcut. Şuradan sesimizi arttırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi teyip tuşlarımızın hepsi çalışıyor. Yine buradan araç verileriyle alakalı değişimlerimize bakabiliyoruz. Ve buradan menümüz çalışıyor. Sadece hız sabitleyici ekranımız çalışmaz arkadaşlar. Onun için farklı özel aktivasyonları yapmamız gerekiyor. Yine şu şekilde ışıklarımızı da gösterelim. Tamamen farı açtığımızda görsel ışıklarımız orijinal yanar. Sizler de bu şekilde araçlarınızın aktivasyonlarında merkezimize uğramayı ihmal etmeyiniz.